Arkadaşlar, Afyon'dayız ve dünyanın en büyük sucuklu yumurtasının rekoru kırılacak.
Bizde sofra restoran kurucusu olarak bizlerle birlikte olacaklar. Afyon Gastro
Şeflerimiz burada destek verecek ama
Bismillah diyoruz. Yağlarımız bereketiyle dünyanın en büyük sucuklu yumurtasını yapmak üzere dev tepsimizde dökülüyor.
Etin duayeni. Evet.
Sucuk uyarı gidiyor bana sürekli. Şeflerin dışında açısından da önemli.
Kullanılıyor. Buradaki değerli şeflerim.
Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli hemşehrilerimiz.
3 Afyon.
Çok kıymetli
1930 kilo olarak belirlenmiştir. Büyük bir sevinçle yeni bir Guinness World Records rekorunu ilan ediyorum. Dünyanın en büyük sucuklu yumurtası bugünden itibaren yeni rekortmenleri Afyonkarahisar Valiliği, Belediye ve Profesyonel Aşçılar Federasyonu. Tebrik ediyorum. You are officially amazing.
ülkemize, milletimize, Afyonkarahisar'ımıza hayırlı olsun.